Attın mı? At at at, oturma at.
Bekle. Hazır ol. Attım go. Olmadı mı?
Kimsenin oturmaması şaka mı peki? Hop.
Bir de.
Hop, selamünaleyküm.
Kardeşlerim niye 4 enter alıyorsunuz ya?
Sen biraz sakin olsana.
Özür dilerim hanımefendi, pardon. Yoru, özür dilerim.
Kanka sen niye kız var diye sesini kalınlaştırdın ki, anlamadım. Çok güzel bir şey yapacağım, hazır ol.
Çavuşa bak. Oğlum ne vuruyorlar Polat?
Ama bu bir başka videonun konusu.
Oğlum
yapma ya. Maymunluk yapma ya.
Hop arkadaşlar hoş geldiniz. Bu videoda GoSaydam ile birlikte bronz eloda 24 saat geçireceğiz. Bu arada şu an Atagame'le devam eden 4 tane 1000 VP hediyemiz var. Katılmak isterseniz link açıklamalar kısmında. Atagame'de de çok güzel indirimler var. İsterseniz göz atabilirsiniz. Hadi şimdi videoya geçelim. Ben yoru alacağım, ben yoru alacağım. Selamünaleyküm beyler, ben Burak Lon. Tanıyan var mı beni?
Beni sinirlendirme.
Şekersiz çay mı içilir kanka ya?
Şekersiz içilir abi çay. Tamam bak, yorumlarda anket yapıyoruz. Çay şekerli mi içilir, şekersiz mi içilir? Yorum atıyorum. Sabit yorumun altındaki yere şekerli içilir, şekersiz içilir diye bir anket yapıyoruz, tamam mı?
Tamam. B var, B var, yardım lazım.
Geliyoruz kanka, dayan. Abi önüne flash attım, vur onu, vur onu, önüne flash attım.
Kanka bir şey var mı?
AFK mı var?
Var, AFK var ya.
Yemek vermeyi biliyorlar mıdır?
Biliyorlardır abi, oha. Ne yaptın?
Vermezlerse? Hani vermediler?
Niye vermiyorlar oğlum harbi?
Bot vermediler.
Oğlum FF son saniye verecekler bak. Maymunluk yapıp son saniye verecekler. Aa vermediler lan.
İnsanlar çok takmıyor mu ranka acaba bu elolarda arkadaşlar? Yorumlarda belirtin. Adamlar 4 kişi ve surrender vermediler.
Bir flash koyuyorum oraya, tak.
O adam burada, ne alaka burada?
Orada ne işi var oğlum adamın? O zaman TP attım. Tak, selamünaleyküm. Fena bir şey yapacağım arkadaşlar, hazır mısınız?
65 reis.
Arkandayım.
Oğlum adam öldü lan direkt, armor almamış ki gerçi. Ha dur dur dur. Bak, şunu bir kullanayım. Şunu bir atayım. Bak şunu açayım sonra. Burada burada önünde. Şöyle flash tak. Selamünaleyküm. Hop bak ne yapıyor musun? Gel yanıma gel, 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 yanıma gel. Bak şuraya, bak şuraya çekme atacaksın, tamam mı? Çekme. Abi gel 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 şuraya ya.
Yalvar birazcık.
Ya sabır. O bak şuraya, şuraya gelecek şekilde. aynen orada.
Tamam, bak Matematiği hemen ayarladım. Şöyle var, şunu atsam tam burası.
Şöyle flash. Şöyle bir tane daha flash. E kimse yok kanka burada. Adamlar şimdi B'ye gidiyor. Bir dakika vurma, bir dakika. <laughs> Beyler Volat City'ye. Volat City'ye. Üstünde mi? Değil. Wall'un arkasında var. Wall'un arkasında var. Sola. Çok korktum. Çok korktum.
Evet.
Lan amına koyayım, oyun niye başlamadı ya?
Bak bak hazır mısın? Çok güzel bir şey yapacağım. Basıyorum ultiyi. Info ver, B var mı? Mid var, mid var, mid var. Bak gördü beni.
Ulan sendeyiz kardeşim, hadi iki vur.
Hop.
One enemy remaining.
<laughs> Duvara sıkıyor, gördün mü?
Aç lan kapıyı.
Bak gel şu mid operasyonu bir yapalım. Lütfen rica ediyorum. Lütfen gelir misin buraya? Burada var.
Kim ya?
Lan çeviremedim mouse'u.
Bir dakika, ben ne yaptım? Hop.
Dönüyorlar.
Oğlum.
Bir dakika, TP atacağım galiba. <laughs> Oğlum tuşları karıştırdım, heyecan yaptım.
Last player standing.
Evet arkadaşlar, bir Radiant nasıl düşüyorum? Heaven'da olduğunu düşünüyorum şu anda. Backside'de olma ihtimali de var. Ama City'de evet tick attı. Diğeri de City geliyor. City geldi burada. Ultisi var biliyorum Raze'in. Çözeceğim. Duydum onun nerede olduğunu. Duydum onu.
Oy helal oğlum, let's go oğlum. İzliyorsun beni. Hop.
Senin gibi insanlar.
Okey.
Ne oluyor lan? Sage neredesin?
O ses nereden geliyor oğlum ya?
Şurada kal. Adamlar gelince onları oturtayım, flash at, pikle vur onları.
Tamam çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Hazır ol. Attım go. Olmadı mı?
Oturmaması şaka mı peki?
Hop. Bir de.
Bir dakika, Heaven'da var, Heaven'da var.
Ace istersen bıçak mı atayım?
Ace atayım, Ace atayım dur. Hop selamünaleyküm.
Burada gel gel, ace atacağım.
Ace atayım, Ace atayım, sal sal sal. Ace atayım. <laughs> Abi bak ne yapalım biliyor musun? Aynısını ben senin için yapayım. Sen şimdi oradan atla ama sen hiçbir şeysiz atla.
Sen biraz sık oraya zıpladım duyulmasın O zaman.
tamam. Heaven'a ama dikkat etmek lazım ya. Var yine vurmuyorum. Klon var. Klon attı. Klonu kırdım, TP attım geri. Flash atacağım, flash atacağım.
At.
Attım. Tamam dur bekle, bir şey yapacağım ben. Bir şey yapacağım hop. Selamünaleyküm. Aa. <laughs> Köşesini vurdu.
One enemy remaining.
Nice.
Polat shoulder at bakayım bir.
Tak selamünaleyküm. Tak selamünaleyküm. Tak selamünaleyküm.
Şey değil mi? Arkadaşlar bir polas alır mısınız? Bir yere gideceğim falan diye soru verelim.
Mola verelim mi? Beyler benim bir tuvalete gitmem lazım. Şöyle bir şey yapacağım. Ön sağında sağında.
Ne var?
Vurdum vurdum. Oyna bakayım öyle.
Bir tane var.
Onu da vurdum CT. Ulti atacağım, açtım ulti. Oynuyorum benden Gosay'dan. Arkada adam var, arkada adam var.
Ben onu vuracağım. Diğer nerede?
Bilmiyorum ki nerede. Main'de main sol, main sol. Vurmuyorum. Onu vur sen.
Çözebiliyorsan çöz.
One enemy remaining.
Main'de main'de. Oğlum vurdu duvardan ya. Helal, kolum görünüyormuş, duvardan vurmamış. Helal F5 mola al, mola al, mola al, mola al, mola al, mola al. Geliyorum AFK.
Mola diye bir şey yok lan.
Oğlum yeni geldi güncellemeler, okumuyorsunuz mu ya?
Bastım.
Hayır verdi ya.
Allah'ım ya.
Oğlum çocuk arkada video izliyor oyun oynarken.
Sen arkada belgesel mi izliyorsun? Ne yapıyorsun?
Çok izliyorum kanka.
Ne var?
Vur oğlum hepsini. Vur oğlum hepsini.
Polat görev yap benim şimdi. Midden gel yürü. Info alayım.
Ah! Oğlum çok korktum. Hop selamünaleyküm. Klon, klonum, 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 klonum. Var var var.
Bırak.
Hop. Ya kör ola vurmadı. Neyse sağında ikisi de. Bir tane daha var. Chamber no info. Heaven'da gördüm. Sağında pick diyor. Biliyorsun Ghost Adam. Hadi oğlum.
Enemy remaining.
Ace.
Spike down A.
Aim kilitlendi, aim kilitlendi, aim kilitlendi. Bak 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 yakaladım.
Polat vur, Polat bir. Polat bitir Ben vuracağım Polat.
Bir dakika. Ya kilimi çaldı ya.
Hadi elinize sağlık.
Elinize sağlık kardeşlerim. Kendinize iyi bakın.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam beyler.
Nasılsınız güzel kardeşlerim?
İyi, sen nasılsın?
İyi be, şükür be.
Hep iyi olun, tamam mı?
Sen de ol.
Eyvallah eyvallah.
Kullan.
Yani komutan vibe aldım. Bir an coştum böyle.
Beyler bu oyun enerjik oynanmaz mı ya?
Rolüm ben ama.
Niye trollüyorsun Reyna?
Ulti attım hepinize.
Oğlum ne diyorsun alo?
Abi güzeldir abi ya. Doşuyorlar ya.
En hızlı instalok tak. Selamünaleyküm.
Kardeşlerim niye 4 enter alıyorsunuz ya?
Sen biraz sakin olsana.
Özür dilerim hanımefendi, pardon.
Dayım ecuk sakin olsana ya.
Yoru, özür dilerim.
Kanka sen niye kız var diye sesini kalınlaştırdın ki, anlamadım.
Selamünaleyküm
Aleykümselam. Oğlum senin sesin niye bu kadar çok?
Aleykümselam.
Kanka sola geçiyorum, bana beklesene ya Reyna. Oğlum ne oluyor? Ne biçim sesler çıkarıyorsun?
Galiba C, galiba C. Ulan dümdüz koşuyorum A galiba.
Abi bunlar vurdum da. B TP at lan yoru. Omen. Tak. A kuruyor, A kuruyor, Yakına göre bak bak, duvar açtı.
A kuruyor kardeşim.
Duvardan vurmayayım tak. Sağa geçmiş.
One enemy remaining.
Hop. Var mı bıçak? Nerede oğlum bu çocuk?
Ya burada yok ki bu adam.
Beyler bu nerede ya? Adam 1556 pingi var oğlum.
Yaparsın Reyna, hadi Reyna, hadi Reyna.
Hop.
Double door, double door, duble door.
Ne double door, yalancı seni.
Duble door, duble door.
Oğlum ben geldim double door'dan.
Lan ses duydum. Ya da A'ya gitti.
Bu ne yapıyor oğlum burada ya?
Çok iyisiniz be. Fuat infoları troll verdim böyle. Bir tane çamaşırhane var falan diye.
<laughs> Tamam abi yapalım. Bak longa bir tak dash.
Ace oynuyorsanız Ace oynayın.
Kral Terim 12. Kral Terim 12. Onu da vurdu. Enos'la çok şu.
Beyler çay içiyorum.
Aa B'de de var lan. Arkasından vurdu yürüyor.
Ah.
Ha. Hala oturuyor burada. Buradayım buradayım, vurur. Oğlum
heal atacağım 10 saniye beklemen lazım.
Bana atsana, bana atsana. Heal atacağım deyip bana atsana. Gel. Kanka heal'ı Reyne'ye at, tamam mı? Vursun önden.
<laughs> Bak. Vurma vurma vurma. Ya vurma vurma.
Let's go oğlum. Körsün diyor bu arada, hiç kör değilim yani. Gayet açık açık vurdum adamı. Garip bir taktik yaptı. Şey yapsana. Mide şöyle diklemesine wall atıp gel gel. Bak şöyle dik wall at, tamam gel. Altına Evet sen de gel ama, sen de gel ama.
Önüne doğru atayım. Kal böyle.
Türkiye'nin en iyi wall'u. <laughs> Her el mid oynayan adamlar niye gelmedi?
Gel gel açılalım.
Abi beni vurdu arkandan ya. Kaldır kaldır kaldır. Tamam tamam gel daha gidelim. <laughs> Bak dur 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 bak bak.
Onu duvardan öldürdü.
Sakin ol. Tak tak tak.
One enemy remaining.
Hop.
Geldi dibinde hop. Bıçaklarla bir tane at bakalım.
Bıçaklarla bir tane mi?
Armor yok tek içen. Tak! Lan vur şu adamı. Oo sen bıçak
Sağ tık olur mu? Bir dakika bir dakika.
No charges left.
Oh tamam bıçakladım, kaç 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 kaç. Gel önden oynuyorum gel. Gel önden oynuyorum. Oynuyorum önden. Oynuyorum önden. Gel gel.
Bana oynuyorsun kardeşim al ya.
<laughs>
Şey yapmak istiyorum Fuat. Biri böyle bir yere sıkacak mesela bolla istiyorum ya.
Duvar atacaksın değil mi? Bak dur Ne yapalım biliyor musun bak. Bak ben sağdan pikleyeceğim. Bana bakacak ya. Bekleyecek. Bekleyeceksin adamı. Ama konuşamadım ki ya.
<laughs>
O zaman biraz adam vuralım dur. Hop. Oğlum bizim... Oğlum Sova kendi adamını ulti atıyor lan.
Bombayı kapatayım Polat.
Dur dur dur. Onu da vurdum. Ya kilimi çaldı ya. Aa bana geliyor, bana geliyor. Dur dur bıçak atacağım, bıçak atacağım. Aa gel, aa gel, aa gel, aa gel.
Geliyorum.
Gelmiyorlar.
Önünden.
Döndüler oğlum.
Adamlar oraya kadar geri döndü mü C? <laughs>
2 long.
Fuat gelmeleri lazım.
Sova Neon. Oha nasıl vurdu?
Oğlum adam hile mi?
Bana ne yaptım lan ben?
Kanka çok iyi vurdun ha.
Yoru kaldırayım mı seni, ister misin? Oynamak istiyor musun?
Oynamak istiyor musun nasıl bir soru peki abi?
<laughs> Nasıl eğlendi nasıl?
Abi abart.
Yine aynı şey wall bizim hatırla. Bir dakika bir dakika. Hayır. Beni izliyor musun? Beni izliyor musun?
Güldürdüm bir şey oldu.
Beni izliyor musun?
İzliyorum, sen deyim, sen deyim, sen deyim, sen deyim.
İzle bak izle bak. Beni izliyor musun? İzliyor musun? İzliyor musun? İzle izle izle.
O helal iyi. İzliyorum, sendeyiz.
One enemy remaining.
Bak bu el ace at, bu el ace at 1000 VP. Öndeki adam vuramıyor daha baksana.
Oğlum adam ama bana böyle davranırsan ama. Long'da galiba, gidip vuracağım onu. Bak ne ses yaptı oğlum?
<laughs>
Ulan bloklama ama ulan!
Last player standing.
Ben çayımı içeyim. Al böyle.
One enemy remaining.
Alayım mı? One tap, one tap atayım 1000 VP ver.
Aa, yalana bak. One tap at. Şeyler veririz belki. Oh. Polat. Bokum geldi. <laughs> Plan geldi de oynuyoruz ya. Yayında değilim bu arada.
Yüksel abi spike spike Allah!
Şey farkındayım, vuracağım onu. Bekle.
Arkama atlayacak, vur şunu! Hop! Lan beni vurdu ya. Piklerken adamı heal atsana. <laughs> Aldık el zaten. Enti enti.
Ah! Yine abi dur.
Bıçak atacağım, bıçak atacağım.
Lan 134 Polat, bir canı kaldı.
Oha!
Bir canı, bıçak at ona.
Hop!
Gözüme
Tak!
gider. Öldü.
Fena bir bıçak gelecek birazdan. Dur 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 bak.
Bıçak atabileceğine inanıyor musun?
Gel dur dur geliyor geliyor bak geliyor.
One enemy remaining.
Vurma vurma.
Aa!
Ya oğlum bana niye baktı ya?
Last player standing.
Gel gel gel.
Kapat kapat kapat.
Polat! Polat!
Atlayacaklar atlayacaklar.
Ne yapacağız Polat?
Atladı. Helal. Long'a bakıyorum. Vuramadım. Bir dakika ben şöyle bir şey yapayım, satayım seni mi? Olmadı olmadı bir dakika olmadı.
Polat küçük oradan lan.
Otur otur. Oğlum otursana öyle, nereye gidiyorsun ya?
Last player standing. One enemy remaining.
Hadi. Helal lan sana lan sana. Let's go. Hop böyle geldi. Ben yine bir yorum alayım ya. Yoru iyiydi.
Selamun aleyküm. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
Beyler selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Silver maçım bak lütfen. Baştan söyleyeyim, adam akıllı oynamayacaksanız bozacağım ya.
Bu arada ben de silver olacağım. Ben de silver olacağım beyler harbiden.
Gold olacağım lan ben, siz niye bronzsunuz?
Harbi mi diyorsun? Hemen şu skilllerimizi alalım. Ne yapıyoruz abi? Taktik ver.
Arkadaşlar ben artı sızıyorum.
Beyler gelin B'ye gidelim. Dur şunu atayım da şuraya. Oğlum adam buraya bomba attı lan direkt. Aa pikliyorlar. Klon. Flash pick hop.
Double door var.
Seyit can, Seyit can.
Selamünaleyküm. Bir dakika bir dakika anlaşabiliriz. Anlaşabiliriz. Bir
Eyvallah.
Reyna beklersen vururum onu.
dakika anlaşabiliriz. Hop. Ya vurdu arkadan ya. Oğlum gold gelmiş lan karşıya. Bıçak at bıçak at.
Vurdum 50 o.
Reyna bıçak atayım lan.
Bıçak at bıçak at bıçak.
50 o 50.
Oğlum adam gördü ya.
One enemy.
Nerede oldu belli? At.
Al sana. AFK yazıyor.
AFK yazıyor kanka adam.
<laughs> Oğlum vurdu ya adamı.
AFK mıymış harbi lan?
Yok ya yok.
Bakmıyorum kanka, götümü kaşıyordum.
Ne? Nasıl yani?
Götünü mü kaşıyordun?
Abi senin boşuna git sanki. Ne oluyor oğlum? Dur bak çok güzel bir tape atacağım. Burada abi burada. Oğlum orayı nasıl kurdu Spike'ı? Bir dakika bir dakika beni duymadı beni duymadı. Reis beni duymadı. Duymuş. Beyler dönün dönün hepsi dönüyor. Hadi Göksel abim.
Spike kuruldu mu oğlum? Oha.
Geçti hepsi, dur dur dur.
Evet.
Oha.
Çözüyor hepsi Spike'da.
Ay.
Oh!
Kanka yani Spike alıp tek başına A'ya gidip kurarsan olmaz tabi.
Ustam.
Ama beyler biz de A'da çok bekledik beyler.
Ustam ben kuralı çok oldu ama.
Kanka tamam da yani o saatten sonra dönemedik oraya.
Tamam beyler bir sakin olun.
Tamam tamam.
Ben kurulduğunu bile duymadım lan.
Tamam beyler bir sakin olun bak çok stres yapıyorsunuz.
Pardon pardon pardon.
Rank patlamam için bak gümüş olacağım hadi ya.
Gümüş olacağım ne yapayım ya.
Pikliyor pikliyor chamber pikliyor. Hop. Chamber'a bir selamünaleyküm pik.
Kesin baba o zaman.
Smoke düşüyor.
Ne yapıyorsun oğlum? Odin oynuyor. Heal var mı? Heal var mı? Oğlum adam bize sövüyor. Jet almıştı oğlum.
Bize sövüyor oğlum. Kim aldı o Odin'i?
Jet'i öldürdüm. Odin geldi Jet'ten.
Gene A'ya gider misiniz?
Karşıma öldürdüm.
Ya da koşsanız adam A'ya girin diyor. Kanka tabletle girme ama eline. Reyna birim son gir önden. Enter değil mi? Son girsen önden ya. Bir dakika ben geri tep attım.
Ya oğlum Timing'e bak, adam şuradan beni gördü Polat ya.
abi. Tamam dur dur dur, sıkıntı yok.
O ne lan?
Bak vurdum onu.
Last player standing.
Çözüyor.
Buyur oğlum kulunu. Helal oğlum.
Çözüyor çözüyor çözüyor.
Ya beni niye pikledi ya? Niye bana ya?
Oğlum bomba kapalı ama sen ne
Ama ne yapayım? TP attım beyler ben. Niye attım? Heaven'a çıktı bir.
Ya niye piklemiyor?
Vuruşa bak kanka.
Arkaz geliyor biri. Arkaz geliyor şurası.
Çok iyi. Çok iyi. Klonu vurdu, çok iyi.
Enemy remaining.
Bu CT Smoke'un için olabilir bu arada.
Karşıma çıkın.
<laughs> Abi şöyle bir şey yapacağım. Burada CT'de.
Bırakın çöz.
Helal be.
Çok iyi timing attım ama.
Adam bana bakıyor. Polat buradan şöyle ya.
Oğlum.
Beyler olur öyle arada.
Sıkın sıkın.
Abi Odin.
Ya 4 kişiyiz, nasıl sıkamıyorsunuz? Buradan açılıyor.
Yüksel abi oradan yürü, ben B'ye fake vereceğim şimdi birazcık. Oğlum açılmışlar Sage, niye söylemiyorsun?
Hayır ya.
Beyler one tap sizin için, tamam izleyin.
Bıraksana gelsin lütfen. Öldürme ya Polat, öldürme ya.
Abi one tap. Tamam bak backside'deyim. Bak tamam bak. Sadece arkalarına TP bırakacağım. Buradan klon flash falan derken oraya TP atacağım, sen de buradan vuracaksın.
Şuraya TP atarsın istiyorsan.
Tamam öyle yapacağım.
Sağ sağ sağ.
Oo,
Görü bakıyor, tuzağına bakıyor.
Abi fena bir şey yapacağım, hazır mısın? Tuzağına Ha o zaman dur, bozdum onu.
bakıyor ama.
Helal olsun sana. Şerif aldım. Bekle, görünmez bir şey attım. Flash atacağım bir havaya.
Flash at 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 geçeceğim.
Kötü attım. Klon attım. Flash attım bir tane daha. Hop attım tak. Adam duvarda adam.
Enemy remaining.
Ben aim fight'e giriyorum bitti, tamam mı? Ulan niye vuruyorsun oğlum? Ben FF vereyim bence, çıkayım oyundan. Ben aim fight'e giriyorum bitti, tamam mı? Yakın var lan.
Vur şunları hadi, izliyorum seni. Marshall var sadece adamda. Marshall var. Vur onu Marshall'ı. Oğlum bu adam ne vuruyor oğlum?
Abi ben kimseyi vuramıyorum midde, ciddi 2 saat fight attım ya.
Ya Radiant öyle daha iyi vuruyorsun oğlum sen ya. Tamam hep her beni bir çok yaşa demektir, haberiniz olsun.
Her beni bir çok yaşa demektir. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyoruz. Teşekkürler. Atla atayım. Atla atayım.
Lowlar.
Atıyorum. Attım.
Trap'i bekliyorum da trap'i yemiyorlar bir.
Chamber low, chamber low.
Öldü. Kullan atacağım.
Bir tanesi backside.
Bak, çok güzel bir şey yapacağım, hazır ol.
Oğlum çavuşa bak.
One enemy
Oğlum ne vuruyorlar Polat? Polat
Oğlum yapma ya.
Solda lan.
Solda.
Görsen.
Kanka
Tamam tamam yeneceğiz, sakin ol Polat ya.
Beyler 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 çok özür dilerim. Beyler vallahi çok özür dilerim. Yeni oynamaya başladım da.
Yap hadi, yap hareketi. Yap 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 şimdi yap. Şimdi yap.
Gele gele bak. Trap bırak lan.
Geldi.
Yap artık şu hareketini ya. Ha, trap'e takıl sen de slow yiyeceksin enayi.
Bak ben burada yokum ama.
Burada ne mi?
Oğlum.
TS çık, site'lar site'lar.
O ne yapıyor?
One enemy remaining.
Sage o da orada.
Down B.
Sağ.
Nerede?
Hayatım bok gibi silah.
Tam bu şeyin önündeki bloğun arkasında.
Helal. Raid dedim bu arada vursun diye de. ISO Jet Reyna.
Kalkan al ya.
Çok güzel bir klon. Selamünaleyküm.
Senin orada olduğunun farkında değiller mi onlar?
Bence de değiller, evet. Arkam da geldi.
Ya o.
Enemy remaining.
Helal.
Sen nasıl geçiyorsun lan buradan? Chamber buradaydı.
Kanka Chamber ben oradan geçmedim lan, ulti şey yaptım oraya, ulti açtım. Bizim takım da farkında değil abi, sadece karşısı değil.
Bu insanlar bu eloda bir şeylerin farkına varmıyor, traplerin falan. Niye öyle?
Bilmiyorum ki.
Mallar.
Art var.
A var.
TP atacağım ben. Arkalayacağım.
Ya yapayım ne ara çıktı? İso solundaydı.
Yok main yok, main yok, main yok. Oğlum nerede bu adam? Beyler adam kayıp. Buradaymış oğlum. ISO ultisi var, dikkat edin. Beyler ISO ultisini ben klonumu aldıracağım, tamam bekleyin.
Lütfen gitsem ne olabilir ya? Beni mi vuracaksın?
At ulti, at ulti, at ulti.
Yoron öldürmeden gelme.
Burası GP.
Dur, görmedi, görmedi, görmedi. Görmedi, bakma, dur, dur, bakma.
Yukarıda yukarıda.
Oğlum biliyorum yukarıda olduğunu, gelme dedim sana. Hop şöyle flash pick. Gel gel gel, takip et beni. 2 2 2 mid beyler. Mid geliyorlar. Mid geliyor. Helal vur oğlum bunda. Helal oğlum. Bu nerede? Kim bilir. Vur Gosay'dan. Şöyle bir klon, flash, klon, hop. Helal oğlum sana. Nice.
Belki başka konuklarla oynarım. Pot'la devam etmeyiz ama.
Eyvallah. Sağ ol abi, eyvallah.
Pot'la devam edebiliriz.
Ben daha gelmem abi.
Disconnected.
Bu adamla oynamam bir daha.